Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesaplarınızı inceliyorum, hesaplarınızı yorumluyorum serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir an unuttum ama kesinlikle dördüncü bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin hesaplarını inceleyeceğiz. Bakalım nasıl hesaplarla istek atılmış bize. Sizlerle birlikte bunları görmüş olacağız arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin ve yakın zamanda kanalımız bin aboneye geçti. Bu da kanalımda güzel bir Brawl Pass çekilişi olacak demektir. Şansınızı denemek için abone olup bildirimleri kesinlikle açmayı ihmal etmeyin. Şimdi ilk olarak arkadaşlar yine tabii ki de ne oldu arkadaşlar? Çok yüksek kupalı arkadaşlarımız yine bana istek atmışlar. Yani bu arkadaşlar lütfen artık ana hesabıma istek atsınlar arkadaşlar. Şöyle otuz beş bin kupanın üstündeyseniz falan ana hesabıma istek atın. Ana hesabımın I D'sini de burada göstereceğim. otuz beş bin kupa üstü arkadaşların isteklerini kabul edeceğim. Oynayabiliriz belki şans eseri. Ben genelde yalnız takılıyorum ama oynayabiliriz denk geldiğimiz sürece. Şimdi ilk olarak Montaj Tarlası Y T adlı bir kişi bize istek atmış arkadaşlar. Tüm hesapları inceleyebilir miyim bilmiyorum. Onun için en yüksek kupalardan başlayacağım direkt. Bu Montaj Tarlası Y T'yi merak ettim arkadaşlar. Özellikle Y T yazdığı için acaba YouTube'da bir kanalı mı var diye bir merak edip araştırdım arkadaşlar. altmış yedi bin abonesi olan bir kanalın sahibiymiş kendisi. Bana istek attığı için kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. İstek atma gereği duyduğu için. İlginç geldi bana yani. Ondan dolayı bir araştırmıştım ve hesabına da önceden bir bakmıştım. Tabii siz görmediniz o sırada. Şöyle arkadaşlar direkt profile bakıyorum. Profilde Stu'nun güzel bir kostümü var arkadaşlar. Bu kostüm gerçekten güzel bir kostüm. Onun dışında üçe üç zaferleri on üç bin, tek ve çift zaferlerine bakıyorum. Bu arkadaşın üçe üç oynadığını düşünüyorum. Fakat tek ve çiftte de az oynamadığını düşünüyorum. Yani ama ağırlıklı olarak üçe üç oynuyordur diye düşünüyorum. Ne kadar yanılıyorum bunu bilmiyorum ama öyle düşünüyorum şahsen. En yüksek sıralaması Usta Ligi'ne çıkmış arkadaşlar kendisi. Bu gerçekten mükemmel bir sayı. İnşallah biz de Usta Ligi'ne çıkacağız. Yani güzel bir serimiz var, bilmeyen arkadaşlarımız için kanala tıklayarak bakabilirler. Usta olmaya çalışıyoruz. Bakalım yapabilirsek yapacağız inşallah. Onun dışında şöyle bakıyorum. Ligi gayet güzel, kupası çok yüksek ve şu anda da bu Satürn şöhreti miydi? Satürn'üydü. Tam olarak aklımda değil ama şöhretini de geliştirmiş diye söyleyebilirim. Onun dışında şöyle en çok kupaya direkt alıyorum hesabını. Şöyle bakıyorum. Rütbe kasıyor arkadaşlar. Net bir şekilde rütbe kastığını söyleyebilirim. Birçok karakterin şöyle gördüğünüz gibi yirmi beş rütbenin üstüne çıkarmış. Onun dışında da bu hesabında altı yüz kupa altı tek karakteri Melody'ymiş arkadaşlar. Yakında bunu da muhtemelen altı yüz kupanın üstüne çıkartır diye düşünüyorum. Hesabı gayet güzel arkadaşlar. Altına da altın ejderha şeyi var.
Oyuncu title var, oyuncu ünvanı var. Bu da Brawl Pass aldığını gösterir. Hesabı gayet güzel arkadaşlar. Kesinlikle mükemmel bir hesap olduğunu düşünüyorum. Kendisi de bir kulüpte zaten başkan yardımcısıymış. Bu arkadaşımızın isteğini bu hesaptan kabul edeceğim ama isterse ana hesabıma da istek atabilir. Tamamen ona kalmış bir şey. Şöyle kabul ettim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Adil'in hesabını bir önceki bölümde incelemiştik arkadaşlar. Onun da hesabı gayet güzel. Şimdi Yunus'un hesabına bakalım arkadaşlar. Ana hesabımda arkadaşlarım da ekli kendisi şu anda. En yüksek sıralaması efsanevi birmiş arkadaşlar. otuz yedi bin kupada efsanevi bir ligi gayet güzel. Kesinlikle başarılı bir lig diye düşünüyorum. Ve kesinlikle bu arkadaşımız hesaplaşma oyuncusu arkadaşlar. Net bir şekilde hesaplaşma oynuyordur büyük ihtimalle. Tek çift fark etmez, ikisini de oynuyor. üçe üçe de çok ağırlık verdiğini düşünmüyorum şahsen. Gece yaratığı ünvanını almış. Bu da inşallah yine Fenk'inki gibi olmaz arkadaşlar. Bir önceki bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Neden bunu dediğimi anlarsınız. Ee, gece yaratığı Mortis'in ünvanıydı diye hatırlıyorum. Umarım yanılmıyorumdur diye düşünüyorum. Bu oyuncu profilindeki de herhalde Piper'ın ıı, altın ikideki mi oluyor? Altın iki veya altın birdeki oyuncu profili olabilir ama emin değilim. Onun dışında da Albay Raf'ın da güzel bir kostümünü almış koymuş şu anda profiline. Şöyle savaşçılarına tıklıyorum. Şöyle bin on yedi kupa Piper var arkadaşlar ya. bin on yedi kupa Piper. Sanırım bu T R'de sıralamada vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Rütbe kesinlikle kasıyor zaten arkadaşlar. otuz rütbe kupa kasmış. Kesinlikle kupa kasan bir hesap. Ve şöyle diğer karakterlerine bakıyorum. Şu anda birçok karakteri de düşük kupada ve otuz yedi bin kupa şu anda kendisi. yetmiş sekiz karakterin yetmiş altısına sahipmiş. Bu da gayet iyi bir sayı bunun için. Rütbede kesinlikle kas-, kasıyor ve hesabı da gayet güzel. Başarılı bir hesap buldum arkadaşlar. Kesinlikle güzel bir hesabı var ki birçok karakteri kasıyor muhtemelen. Dynamike'ın falan ustalık yolundaki profil fotoğraflarını falan almış. Yani bayağı kendini geliştirmiş diye düşünüyorum. Herhangi bir hatası veya herhangi bir kötü bulduğum bir yanı yok arkadaşlar bu hesabın. Bu hesabı da kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Bunun sebebi de ana hesabımda kendisi zaten ekli şu anda. Onun için eklemeyeceğim kendisini. Onun dışında bakıyorum, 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 bakıyorum. Şurada bir şey gördüm. otuz bin kupalı bir arkadaşı gördüm. Profiline Piper'ın Kelebek Piper kostümünü koymuş arkadaşlar. Bu kostümü bana yakın zamanda çıktı. Gayet güzel bir kostüm diyebilirim. Ligine bakıyorum. Ligi kesinlikle düşük arkadaşlar. Lig kasması lazım bu arkadaşın. Gizemliği geçmesi gerektiğini düşünüyorum. otuz bin kupada bir oyuncu olarak. Onun dışında eski diyebileceğimiz oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. İkinci yılın simgesini gördüğümüze göre. Profildeki şu fotoğrafı gerçekten bilmiyorum ben bu arada ya. Neyse. Onun dışında ne oyuncusu diyebiliriz? Hesaplaşma oynuyordur diye tahmin ediyorum ama üçe üçü de oynuyordur ama daha çok hesaplaşma oynuyordur diye düşünüyorum şahsen.
Şöyle en çok kupa karakterlerine baktığım kadarıyla arkadaşlar yirmi beş kupayı geçirdiği birçok karakter olmuş ama şu anda yeniden yirmi beş kupanın üstüne çıkarmak gibi bir niyeti olmamış. Rütbe kasıyor ama bazı karakterlere çok da rütbeyle alakası yok diye düşünüyorum. Bu arkadaşın rütbeye çok da önem vermediğini düşünüyorum şahsen. yetmiş sekiz karakterin altmış sekizine sahipmiş. otuz bin kupada gayet iyi bir sayı bence. Biraz daha yüksek olabilirdi. Ama kötü bir sayı da değil diye düşünüyorum. Onun dışında çok da bir şey diyemem arkadaşlar. Dediğim gibi rütbesini, ligini düşük buldum arkadaşlar. Elmas lig olmaması lazım otuz bin kupada. Yine bu arkadaşımızın isteğini de kabul ediyorum. Bence bir gizemliye çıksın kendisi. Onun dışında bakıyorum bakıyorum bakıyorum. yirmi sekiz bin Pagani Ömer adında bir arkadaşımız varmış arkadaşlar. Bakıyorum şöyle başkanmış. Kendi kulübü varmış. Şöyle bir kulübüne bakalım. Küçük bir kulüpmüş ama kendine ait bir kulübe sahipmiş diyebiliriz. En yüksek sıralaması Elmas iki, Diamond ikiymiş arkadaşlar. Ligi fena değil arkadaşlar. otuz bin kupa yine hemen hemen gizemliyi görebilir bence. Ya da Elmas üçü geçmesi lazım diye düşünüyorum en azından şu seviyede. Ama şu anda da kötü değil. Ama gizemliyi görmesi gerektiğini düşünüyorum. Şahsen otuz bine gelmiş çünkü neredeyse. Onun dışında üçe üç oynuyor büyük ihtimalle ağırlıklı olarak. Hesaplaşmada oynuyordur ama yüksek ihtimalle daha çok üçe üç oyunları oynuyordur. üçe üç etkinlikleri diye tahmin ediyorum. Colt'un güzel bir kostümünü koymuş arkadaşlar. Bu kostümün adını hatırlamıyorum ne yazık ki, o konuda bir şey diyemeyeceğim onun için. Onun dışında savaşçılarına şöyle bakıyorum. Dynamike'ı bayağı kasmış. Ya arkadaşlar birçok hesapta Dynamike'ın yüksek kupalara kasıldığını görüyorum fakat ben oynayamıyorum. Yani nasıl kasıyorsunuz? Biraz bir tavsiye verirseniz bana çok çok iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi yetmiş sekiz karakterin altmış sekizine sahip. Rütbe kasıyor diyebiliriz ama aşırı da değil. Yani birkaç tane istisna karakteri var. Onların dışındakileri çok da kasmıyor. Rütbeye çok da önem vermiyor diyebilirim. Sıfır kupada bir Angelo'su varmış. Hesabı kötü değil. Dediğim gibi ligini biraz daha yükseltebilir. Onun dışında gayet iyi diyebilirim hesabına. Yine Pagan Ömer'in isteğini de kabul ettim. Şöyle ve evet şimdi geldik Tomar yedi yüz elli üçün arkadaşlar. Türkiye'nin klasiği bir isim diyebiliriz Brawl Stars'taki. Net bir şekilde bu arkadaş hesaplaşma oyuncusu arkadaşlar. Başka bir yoruma gerek yok yani. Diğerleri pek oynamıyordur diye düşünüyorum. Yine ligini bir tık düşük buldum. Yine gizemliye kasabilir kendisini ya da Elmas üçe diye düşünüyorum. Onun dışında en sevdiği savaşçıya Dynamike'ın kostümünü koymuş. Bu kostüm e, eskiden verildi. Sadece o zaman oynayan oyunculara verilen bir kostüm. Özel bir kostüm yani arkadaşlar. Bende de var diye hatırlıyorum doğrusu. Brawl Stars'ın C E O'su adlı başarımı da almış arkadaşlar. Bu da Edgar'ı bayağı oynuyor demektir. Ki zaten en yüksek kupalı karakteri de Edgar'mış gördüğünüz gibi. Onun dışında şöyle profile bakıyorum. Bu kupada yetmiş sekizde yetmiş iki karakteri var. Bayağı şanslı bir hesabı varmış bence doğrusunu söylemek gerekirse. Onun dışında ne diyebiliriz? Rütbe net bir şekilde kasmıyor arkadaşlar. Rütbe hiçbir şekilde kasmıyor. Sadece Edgar'ı sevdiği için ve biraz da Dynamike mıydı o yine? Yine Dynamike'ı kasmış tabii ki de klasik olarak arkadaşlar.
Dynamike kasmış arkadaşlar kendisi. Dediğim gibi çok rütbe kasmıyormuş. Biraz daha iki tane karakterine sadece önem vermiş. Özellikle de Edgar'a. Onun dışında çok da bir şey diyemem. Hesabı güzel dediğim gibi. Ligi de fena değil. yirmi altı bin yirmi beş bin kupa civarı. Gizemli iki, gize-, gizemli diyorum. Elmas iki, Elmas üç ligi gayet iyidir. Yani bu seviyede bana kalırsa. Ve bu hesabımızı da bu şekilde yorumlayalım arkadaşlar. Tomar yedi yüz elli üçün isteğini de yine kabul ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Yunus kabul etmeyeceğiz demiştik. on dokuz bin Sore Noob, yani Colt'un sözü varmış arkadaşlar. Mortis'i en sevdiği savaşçı kısmına koymuş ve bir de kulübe sahipmiş kendisi. Altın birmiş. Ligi kesinlikle düşük diyebiliriz. Elmas bire çıkabilirdi veya altın üç de olabilirdi. Düşük ama çok da düşük değil yani, ama elmas bire çıkarması lazım bana kalırsa. Onun dışında hepsini karma oynuyor arkadaşlar bu arkadaşımız. Ya herhangi bir tanesi baskın oynadığını düşünmüyorum şahsen. Hepsinden oynuyor yani. Hesaplaşma da olsun, üç üç etkinlikler de olsun, hepsinden oynuyor diye düşünüyorum. En çok kupada da hiçbir şekilde rütbe kasmamış ama yine Dynamike yüksek kupalardaymış arkadaşlar. yetmiş sekiz karakterin ellisine sahipmiş. Kupası kaçtı tekrar bakayım, on dokuz bin kupada. Normal, biraz daha fazla olabilirdi ama normal yani. Çok da bir şey diyemeyiz o konuda. Çok da rütbe kasmıyormuş dediğim gibi. Sadece ligini biraz düşük buldum. Hesabı da yeni bir hesap büyük ihtimalle geliştirilmesi lazım. Kötü bir hesap mı? Değil. Ama daha da iyi bir hale getirilebilecek bir hesap diyebilirim. Yine kabul ediyorum. Burada bayağı bir arkadaşımızın isteği var. Kulüpten de hesabımı inceler misin diyen arkadaşlarımız oldu. Umarım yetiştirebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Sizlerin de hesaplarını incelememi istiyorsanız videoda gösterdiğim hesaba istek atabilirsiniz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.